Nereye gitsen verene kurban.
Sağ ol kurban.
Neysen inşallah.
Allah iyiyim.
Nereye gitsen ile?
Hayırdır? Hayır, ne Ha.
Hayır, canlı yayındayız. Dedim bakayım ki emim neydir?
Hayırdır? Ne, kim, neyin nesi?
Bugün yirminci gün.
Hayır.
Bugün yirminci gün.
Ben seni tanımıyorum. Sen kimsin? Neyin nesi?
<laughs> Beni tanımıyorsan boş ver, ne tanıyacaksan?
Yok.
Ben Celal Dilsiz. Oğlun arkadaşıyım, öyle diyeyim.
Ha, oldu.
Heh.
Sağ ol.
Kendinden möhkem bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Haydi Allah'a emanet.
Hatta kalma he.
Görüşürüz he. Abi sen ne içsen kurban Neyse.
Canın yere ben de biraz emek aldım.
Eymegini aldın, iftara gitsen.
Seni gördüm daha iyi oldum. Aynen öyle.
Allah razı olsun. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşerimizden hep sakin olun, akıllı olun.
Size güzel bakın.
Yarınlarınıza bakın.
Eyvallah. Peki.
Eyvallah baba.
Sakin olmak en güzeli değil mi?
Aynen öyle.
Peki Allah'a emanet abim. Görüşmek ümidiyle.
Cümlemiz hayırlı iftarlar.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Efendim turumuza devam ediyoruz. Yolculuğumuza, hemşerilerimize sohbet etmeye devam ediyoruz. Şöyle efendim yarın e, yerel seçimler başlıyor. Yarın inşallah e, yerel seçimlerde Aşkale Belediye Başkan adayları belli olacak. Allah da kime nasip etmişse o kazansın inşallah diyoruz. Telefonlarıma cevap vermişsen ben de sana cevap vermeyeceğim. <laughs> Şöyle kalabalığa doğru gidelim. Ee, seçimler dolayısıyla bizler de tüm belediye başkan adaylarımızla röportajlar gerçekleştirdik. Onların bir nebze de olsa sesi olduk. İlçemizde yapacakları plan ve projelerini tüm hemşerilerimize e, anlatma imkanları buldular. Hocam ne etsen hocam hele gel.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Efendim hocam beni gördü, kaş göz işareti yapıyor ki benden konuşma ama imkanı yok, konuşacak.
Yok estağfurullah.
He. Merhaba. Nasılsın?
Doğukan ismi.
Doğukan. Ne yapıyorsun? İyi misin? Okula, okula gidiyor musun?
Babasıyla dolu.
Gidiyorsun. Gitmiyorsun. Gidiyorsun. Kaça gidiyorsun? Bire gidiyorsun. Derslerin nasıl Doğukan? İyi gidiyor. Doğukan sanki böyle başımdan git der gibi sen ama.
Hayırlı Ramazanlar de abiye.
He? <laughs> Hayırlı Ramazanlar diyecek misin?
Hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar. Bizi de gelecek hocam ya.
Yok.
Çok hırslı ya. Peki hocam bugün Ramazan'ın yirminci günü neler söylemek istersiniz?
Yok biraz garip. Evet. Elhamdülillah bayrama yaklaştık. Ramazan güzel geçti.
Evet.
Ee, herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.
Hocam Ramazan'da neler yapmalıyız?
Ramazan'da e, ilk başta tabii ki Kur'an'a yaklaşmak, ibadete biraz daha dikkat etmek, onunla beraber ahlakımızı güzelleştirmek, Ramazan'la Ramazanlaşmak, e, gönül kırmamak, bunları ahlak edinmek.
Evet. Değil mi? Güler yüzlü olmak.
Tabii, tabii.
Değil mi hocam?
Ee, Ramazan aslında e, bitince başlıyor.
Ramazan bitince başlıyor.
Tabii, tabii.
Evet, ilk kez duydum bunu.
Yani mesela hacı olmak, hacca gidiyorsun.
Evet.
Hacı olmak aslında hac bitince başlıyor.
Evet, çok güzel.
Onu ahlak olarak edinmek. Ramazan da bu şekilde.
Evet.
Ramazan bize güzellikler katmıştır inşallah. Herkese sevgiler.
İnşallah. Hocam Allah'a emanet. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.
Şimdiden hayırlı bayramlar herkese.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Ömer'im ne içsen kurban? Nereye içsen? Hele yakına gel. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Okula gidiyor musun? Derslerin nasıl? Evet. E, hemşehrilerimizle sohbet ediyoruz. Aleykümselam. Kardeş. Aleykümselam. Şöyle e, içelim yavaş yavaş. Sıfatı neye o yan diyorsun sen? He? <laughs> Bu yani dön mü? Küstük mü? Küsmedik. Peki bugün Ramazan'ın yirminci günü neler söylemek istersiniz?
Acıktım, yedim.
Acıktı. E maşallah. E daha var ama iftara.
E sen Celal amca.
Sağ ol kardeş. Sen ne içsen? Ey sen?
Ey Allah.
E, neydi bu konuşmusan kardeş?
Adam nasıl yapıyor?
<laughs> Abi bugün Ramazan'ın yirminci günü neler söylemek istersiniz?
Vallahi Celal amca çok hızlı geçir.
Çok hızlı gel. Güzel gidiyor. Değil mi? Sinan amca bekle konuşalım. Nereye gitsen? Peki e, hemen sorularımızı sorak mı? Sorak. Culuk. Culuk.
Şey. <laughs> Ne diyeyim?
Ney? Neydi? Hindi, hindi. <laughs> e, çalamatara.
Çalamam para bilmiyorum.
Kavga gürültü. O zaman hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden.
Şimdiden bayram mübarek olsun. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Hacım nereye gitsen hele gel bu yani. Gel, gel daha nereye gitsen? Gelen böyle sohbet edek. Nereye gitsin hele ya?
Bu Cemil abinin şeyini al.
Onlar hepsinden hepsi ben bekle sırayla sohbet edeceğim hepsine. Durumun nasıl hacım?
Heyecan başkan. Allah razı olsun.
Sağlığın, sıhhatin, yaramazlık yok.
Çok iyiyiz. Allah razı olsun. Allah'a şükür.
Peki bugün yirminci gün neler söylemek istersiniz?
Hamdolsun. Vallahi çok rahatız. Böyle Ramazan'a can kurban.
Öyle değil mi?
İbadet.
Çok şükür.
Hatimlerimizi dinliyoruz. Kendimize hatim okuduk.
Ee, maşallah subhanallah.
Ramazan'ı dolu dolu yaşamaya çalışıyoruz.
Maşallah. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Efendim,
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
hemşerime, hemşerime hepsine Ramazan'ını kutlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Peki.
Hayırlı bayramlar dilerim.
Allah razı olsun. Gör Allah'a emanet sen hacım, görüşürüz.
Selamlar herkese. Hadi iyi akşamlar.
Efendim şehit Resul Atalay'ın babası şehit.
Sedat.
Sedat, Sedat'ımızın ee, babası.
Sedat Atalay. Evet.
Nasılsın amca, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, hamdolsun.
Sinan amca, sağlığın sıhhatin nasıl?
İyi hamdolsun, vallahi iyi. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Yaramazlık yok. Biz de iyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Sağ olasın.
Memleketteyiz. Bugün Ramazan'ın yirminci günü neler söylemek istersiniz?
Evet. Allah güzel, Ramazanımız güzel geçiyor.
Evet.
Havalar serin.
Evet.
İş yok, şeyler yok, işte oturuyoruz evlerde, davetlerdeyiz.
He. Davetten davete. He.
Aynen.
Allah'ım kolaylık versin.
Alaşehir'den geldik Aşkale'ye bugün davete turuna.
E maşallah, hoş sefa geldin.
Ee,
Peki amca, Ramazan'da neler yapmalıyız?
Ramazan'da ibadetle uğraşmalıyız. İbadet yapıyoruz, camiye gidiyoruz, Kur'anlar okunuyor.
Evet.
E, camilerimiz açık sağ olsunlar, her vakitte hemen hemen e, hatimler okunuyor, sohbetler ediliyor.
Evet.
Erzurum'un Ramazan'ı güzel oluyor yani.
Ramazan güzel olur.
Evet, evet.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah hemşehrilerimize de Allah hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar olmasını dilerim. Tüm İslam alemi, tüm oruç tutan alemi, öncelikle de oruç tutan olsun.
Evet.
Herkesin Ramazanı, bayramı kutlu olsun, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim zarar ziyan vermesin, devletimize, memleketimize, çoluk çocuğumuza, cümlemizi korusun, düşmanlara fırsat vermesin, onu bekliyoruz.
Amin inşallah. İnşallah. Amin.
Başka beklentimiz yok.
Çok teşekkür ederim sevgili amcam.
Sağ ol, sağ ol, hayırlı bayramlar olsun.
Saygılar sunuyorum. Ellerinden öperim.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bayram.
Gel Celal abim.
Bayram dün dedin sohbete de kaan yakaladık sohbete.
Bunları bırakayım mı baba? Ama soru sorma Celal.
Yo yo.
Sınıf arkadaşı.
Yo yo. Günün sorusu. Hocam gel, sana da soracağım.
Ne ki? Öyle değil. Gel hocam beraber gel, ile yok.
Nereysin? Gel.
Gel gel.
Gel.
Gel bana yardımcı ol bana.
Gel kaçma. <laughs> Bayram nasılsın?
Sağ ol sınıf arkadaşım, sen nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Bugün Ramazan'ın yirminci günü, neler söylemek istersiniz?
Bunlar... Vallahi çok güzel geçiyor Celal hocam.
He.
Bir sıkıntı yok, şükürler olsun. Böyle inşallah devam eder hocam.
Böyle devam eder.
He.
O zaman günün sorularını soralım mı?
Ama kolay olsun, kopya da ver.
Tamam. Dalda etmek.
He.
Dalda etmek.
Dalda ekmek hocam.
Dalda etmek. Ekmek değil, aklım ekmek de ya.
İşte dalda kölgelemek gibi mi hocam?
He, dalda etmek. Evet, bir başka anlamı daha var.
O aklıma geldi Celal hocam.
Korumak, kollamak.
Birini korumak, kollamak olur. Değil mi Celal hocam?
Evet, dalda etmek. Evet. Peki, dolukmak,
Ağlamak gibi mi?
ağlamaklı olmak.
Değil mi? Dolukma öyle olur herhalde.
Evet, evet. Abuk etmek.
Beddua gibi mi?
Yok, abuk etmek.
Abu.
Şu anda ben sana yaptığım gibi. O oyalamak.
Ne gibi? Ha, oyalamaya mı girmi abuk etmek?
E, tabii boşa bekletmek. <laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vay canım. Vallahi herkesin Ramazan'ını mübarek olsun diyelim. Allah'a emanet olsunlar diyelim.
Evet.
Kendilerine iyi baksınlar.
Allah razı olsun. Sen de kendinden möhkem bak.
Ne demek Celal hocam? Sözümde durdum bak Celal hocam.
Eyvallah.
Canın yemiş ha?
Görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Sınıf arkadaş.
Eyvallah. Görüşmek ümidiyle.
Abi bu gövleri bir çeksene.
Ağa bey çek, güneyin çektim.
Abi hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazan'a.
Bugün abi kaçıncı gün?
Lan Lorci Baba var ya, milleti mahvedeceksin.
Bugün bugün on dört desek millet bizimle dövüşür mü?
Nasıl?
Bugün on dördüncü gün desek millet bizimle dövüşür mü?
Dö dövüşür mü der?
Senden ben antrenmanlıyım vallahi şükür.
Ağa bey ise vururlar bizi.
Vallahi bizi vururlar.
Vallahi vururlar. on dördüncü gün nere, yirmi nere?
Hele bugün de ya bunun herhalde bir de somunlu yapıyorlar he mi?
E, üf, hele bunun güzel.
Vallahi.
Şimdi onu ne edeceksin ağa bey?
Vallahi gurbetteki kardeşlerimizin yerine biz yiyeceğiz.
Güzel. E, biz yiyeceğiz.
Evet.
Peki bugün Ramazan'ı Ramazan'ın yirminci günü.
Onlara dua edeceğiz.
Yakup Bey neler söylemek istersin?
Evet. Benim meşhur sorularım vardı.
Soracağım, onlara geleceğiz.
Kaç tane köy vardı, kaç tane bilmem ne vardı.
He, onlara geleceğiz şimdi.
Takip ediyor sanki.
Önce duygu ve düşüncelerinizi alalım Ramazan'la alakalı.
Ramazan'la ilgili Allah kabul etsin önce.
Evet.
Rabbim inşallah herkesin niyetine göre verir. Allah hakkımızdan hayırlısını versin her anlamda.
Amin inşallah.
Buyur usta.
Amin inşallah. O zaman sorularımıza geçecek mi abi?
Buyur abicim.
Bonduruk.
Bonduruk.
He.
Herhalde öküzlerin boynunda kullanılan bir maddeydi o. Muhtemelen öküz arabasında.
Ağaçtan yapılan ve araba, öküz arabasını çekmeye yarayan ağaçtan bir alet.
Evet. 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 Yani tabii. Aslında senden ben görmüşüzdür biliyor musun?
Tabii ki görmez olur mu?
Yani adı bize biraz yabancı gelir.
He. Çalamatara.
Çolamotor Allah kurtar ha. Ya muhtemelen öyle bir deyimdir herhalde atasözü.
<laughs> He. Deyim ama çalamatara'nın bir anlamı var efendim.
Evet. Ha, aynı bonduruk gibi mi o da?
Yuh he, o da ona benzer.
Enteresan. Vallahi ben ilk kez duyuyorum.
Çalamatara, kavga gürültü.
Uuu, Allah göstermesin ha.
Ya abuk etmek.
Allah kimseye yavuk etmeye ya.
Amin inşallah.
Böyle bir ne bileyim bakıyorsun muhanete muhtaç etmeye, Allah'a abuk etmeye.
Amin inşallah.
Böyle tandır başında kalıp da dumanda kalan histe kalmış gibi oluyor herhalde. Bu bizim Zeyno. Zeyno merhaba de kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Sen de bak işte böyle bu anılar kalır.
Nasılsınız?
Allah var etsin, Cenab-ı Allah var etsin.
Çok teşekkür ederim. Zeynep, bugün Ramazan'ın yirminci günü, neler söylemek istersin?
Ee, yani güzel. Orası güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Evet. Sıkıntı yok, güzel.
Sana da soru soralım mı?
Olur.
Soralım. Dalda etmek.
Dalda ekmek.
Dalda etmek.
Ee, bilmiyorum.
Gölgelemek.
Gözleme.
Gölgelemek. Bir diğer anlamı da korumak, kullamak. Ya bak okula benzir mi? Nasıl? Dilazarlık.
E, onu da bilmiyorum.
Dilazarlık, dille, dille kavga etmek. Yani diliyle kavga etmek, konuşmak, bağırmak.
Ya da çok yabancı mı kaldı sorular kızım?
Biraz.